Merhaba sevgili Düzce halkı. Bugün sizlere domuz yağı büyüsü hakkında bir video paylaşıyoruz. Büyüler internette birçok bilgi kaynağı üzerinde anlamlarına ulaşabileceğiniz bir uygulamadır. Domuz yağı büyüsü de bu anlamda son derece etkili olmakla birlikte insan hayatında etkisi her geçen gün artan önemli bir büyü olarak fark yaratmaya devam etmektedir. Sizlere bu videomuzda domuz yağı büyüsü nedir, domuz yağı büyüsü nasıl yapılır, domuz yağı büyüsü etkileri nelerdir gibi sorularınıza yanıt vermek için bu videomuzu paylaşıyoruz. Domuz yağı büyüsü içerisinde çok fazla detay barındıran önemli bir büyü seçeneğidir. Kara büyü olarak da bilinmektedir ve insanlara zarar verme etkisi de oldukça fazladır. Bu nedenle büyüleri incelerken bir miktar dikkatli olmak da gerekmektedir. Büyüler konusunda detayları incelemek tüm sorunların üstesinden gelmek adına oldukça önem teşkil etmektedir. Domuz yağı büyüsü hakkında çok daha fazla bilgiye sahip olmak veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon ve e-mail adresi üzerinden Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilirsiniz.